Sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Öncelikle konuşmama İstanbul'da meydana gelen ve çevre illerde de hissedilen deprem ile başlamak istiyorum. Yaşanan sarsıntı, sarsıntıda can kaybı yaşanmaması en büyük tesellimiz. Allah bir daha bu acıyı ülkemize ve milletimize yaşatmasın. Tüm milletimizin geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sayın Bakanım, U E F A'nın kıymetli Başkanı Sayın Alex Ceferin, UEFA Ülke Federasyonu Başkanları ve temsilcilerimiz, Türkiye Futbol Federasyonu'nda geçmişte görev yapmış, şimdi bayrağı bizlere devreden, burada bulunan değerli başkanlarımız, Kulüpler Birliğimiz ve Süper Lig kulüplerimizin kıymetli başkanları, sevgili misafirlerimiz, hepinizi Türkiye Futbol Federasyonu şahsım adına saygıyla selamlıyorum.
Yarın Avrupa ve Türk futbolu adına önemli bir işbirliği birliğini hayata geçireceğiz. U E F A'nın üçüncü temsilciliğini İstanbul'da açılacak. Burada sizleri konu, konuk etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu buluşmanın ulusal egemenliğimizin simgesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz beşinci açılış yıl dönümü ve dünyada çocuklara ithaf edilen tek bayram olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na denk gelmesi bu işbirliğinin ayrı bir anlam ve değer katıyor. Bu vesileyle bu ülkeyi bize emanet eden, vatan kılan, başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere canlarını bu topraklar uğruna feda eden şehitlerimizi, her türlü fedakarlığı yapan gazilerimizi, Cumhuriyetimizin kuruluşundan beri emeği geçen, geçenleri saygı ve rahmetle, minnetle anıyorum. Asya ve Avrupa'yı bağlayan eşsiz konumuyla tarih boyunca sürekli göz önünde bulunan, hem ticaret hem stratejik açıdan kritik bir öneme sahip İstanbul'umuzun yeni ve çok önemli bir misyon üstlenecek U E F A'nın Brüksel ve Londra'dan sonra üçüncü temsilciliğini yarın İstanbul'da faaliyete, faaliyete göstermeye baş-, başlayacağız. Türk sporunu yıllardır süregelen atılımların bir sonucu olan ve önemli adım ile tarihin en kadim medeniyetlerinin merkezi, tarihin en büyük imparatorluklarından üçüne başkentlik yapan İstanbul, şimdi de futbolun yönetim merkezlerinden biri konumuna gelecek. Bu adım titiz bir çalışmanın ürünüdür. Bu süreçte en büyük güvencemiz her zaman sporun ve sporcunun yanında duran spor ve futbol sevdalısı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olmuştur. Futbolun içinden gelen Sayın Cumhurbaşkanımızın teşvik ve destekleriyle sayesinde ülkemizde dünya standartlarında modern statlara kavuşmuştur. Her seviyede uluslararası organizasyona ev sahipliği yapabilecek güçlü bir altyapıya erişmiştir. UEFA temsilciliğinin İstanbul'da açılması yalnızca ülkemiz için değil, aynı an, aynı anda aynı zamanda UEFA bölge ülkeleriyle daha etkin iletişim kurabilmesi açısından da önemli bir fırsat olacaktır. İstanbul bu işbirliğiyle de futbolun gelişimine ve organizasyonunun açısından önemli bir merkez haline gelecektir. Bu noktada noktaya gelmemizdeki katkı ve destekleri için Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Her e, UEFA temsilciliği fikrinin hayata geçirmesinde en büyük pay sahibi hem başkanım hem dostum UEFA Başkanı Alex Ceferin'e hoş geldin diyor. Şahsım ve ülkem adına teşekkür ediyorum.
Bu anlamlı günün Türk futbol, UEFA ve tüm paydaşları için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Uh, ladies and gentlemen, dear friends. Uh, more, less than three weeks ago, I had a, a very long speech at the UEFA Congress, and many of people who sit there today, here today, were there. And I'm sure they don't want to listen to a long speech again. So I will be shorter today. Very honestly speaking, coming to Turkey and coming to Istanbul is always a super pleasant uh, experience for me. Istanbul, with all the history, with probably, as much as I know, the only capital in the world that connects two continents. It's always perfect, and I feel like home here. Now, Turkish Football Federation and the government were always good organizers of football events.